Nasıl pişik duruyor ya? Baksana şu renge. Benim mi gözüm görmüyor? Ben gözlük getireyim bir daha.
Evet. Getir.
Bir dahaki sefere.
Hadi senin yıldızını bulalım.
Hadi bulalım kimmiş yıldızı.
Yıldızın maalesef gelinin değil.
Değil.
Ona sadece 2 puancık verebildik. Ya Yeşim ya Aleyna 5 puanı kaptı. Aç görelim. Aleyna!
Aklımı kaybedeceğim ya. Delireceğim ya.
Vallahi sizde bir şey var.
Ne
Geçebilirsin.
Şimdi neye göre puan verdiğini ben söyleyeyim.
gibi? Elden bir silecek peçete.
En kötü yorum yaptığı tabağa 5 verdi ya.
Evet. Siz tamamen renk tonlarına göre bir puanlama yaptınız. Ben baktım şimdi mesela açılırken de tabakların üstündeki renk tonuna baktım. 3 tabağa da hemen hemen siz ekmeklere yanık dediniz. Kızarmış şeylere yanık dediniz.
Alt kısımları daha çok yanık. Dikkat ettiysen.
Dikkat ettik.
Evet, kızarmış şeylere yanık dediniz.
Tuğba insanların konuşmaya dalga geçmeyi kes artık.
Hadi benimki, benim en çok pişen, buradan tam göremiyorum. En çok pişen ekmeğim size denk gelmiş. Hadi bana bir verdiniz. Tamam.
Bak sen de göremiyorsun çok pişip pişmediğini. Göremiyorsun oradan. Bir git bak.
Ben kendi yaptığım tabakları biliyorum. Sadece bir tanem diyorum ya.
Ben de yediğimi biliyorum.
Bir tane ekmeğe göre
Bilmiyorsun.
Biliyorum.
veriyorsunuz ya. Siz baştaki tabağın ekmeğini çok mu beğendiniz?
Siz ne yediğinizi bilmiyorsunuz. Yağ çekmiş hamura.
Çok mu beğendiniz?
Ya beğenmiş ki
Ha yağ
Hayır,
vermiş.
çekmiş.
beğenmedi ki veriyor.
Bir dakika.
Siz soğanını beğenmediniz.
Hayır beğenmiş.
Ekmeğini beğenmediniz.
Ama lezzetli dedin.
Turşusunu, evet, hiçbir şeyini beğenmediği şey nasıl lezzetli gelebilir?
Ama
En son lezzetli
Balık
lezzetli demedin mi Kezban
dedi.
pişmiş dedi.
teyze?
Onun soğanı biraz daha pişmiş.
Balık pişmiş dedi.
Ne?
Soğanı mı?
Evet.
İkinci tabakta
Öbür yediğim soğan çok sertti.
Soğan en çok. Siz ikinci tabağa geçtikten sonra bunun soğanı daha çok pişmiş deyip ona 4 verdiniz.
İkinci tabak için dedim bak. O ikinci tabak için tamam dedim.
Efendim?
Dedin de neden bana 4 10'a 5 verdin?
Evet sorun.
Tutarsız yorumlarınız ya.
Allah Allah. Ekmeğin yanmış. Yanıkların var.
Bakacağım şu 5 alan.
Abla yanık.
Ya yanık tabağı niye veriyor?
Yer.
Bir dakika bakacağım.
Beyhan abla sen ne diyorsun bana Allah aşkına?
Sizin ne ya bari kuyruklu balığa vermişsiniz ya. Kuyruğu duruyor ya.
Çok lezzetli olur kuş.
Niye kuyruğu durur
Dedi
Kuyruğu yenir zaten.
ki? Kuyruğu alınmak zorunda mı?
ya balık temizlemeyemez.
Evet.
Kuyruğu durur zaten.
Balığı temizleyemez dedi ya.
Balığı temizleyememiş bir.
Gayet de iyi temizledim.
Balık elle yenir.
İçinde soğan zaten bulunmuyor.
Kuyruğundan tutar yersin.
Allah'ım ya.
Hamur.
Sen neden Aleyna'nın tabağına karışıyorsun?
Gerçekten hamur hamur.
Ya hamur.
Buradan görüyorum.
Sen
Hamur yanık.
Hamur.
neden o tabağa karışıyorsun ki?
Ekmeği göster, yanık altı.
5 alan tabağı merak ediyorum. Benim yapamadığım ne yapmış?
Neyini merak ediyorsun?
Evet, balık ayıklayamamış.
Bak yanık ekmeğe bak.
Sen bir tarif ver istersen.
Tam şurada da yanıklar da var ama neyse.
Yeşim
Evet ben zaten
Mustafa abi ekmeğin içini
ekmeği
Yeşim'e de tarif
göstersene.
göstersene.
vereceğim. Neresi olmamış anlamıyorum yani.
Yeşim.
Bir bak tabağına.
Olmamışsa neden 2 tane 5 almış?
Yeşim ekmeği göstersen yanık.
Burada olmayan tabaklar da 5 alıyor. Ben buna çok şahit oldum. İlk değil bu. Yine de pes etmeyeceğim. Kötü tabak çıkarmayacağım.